Herkese selamlar millet, ben Eli. Bugün size CryptoTab aracılığıyla nasıl bedava bir şekilde Bitcoin kazanırsınız bunu anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden beğenip abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Videoya geçmeden e, bir de şunun ödeme kanıtlarını göstermek istiyorum size. Şöyle sonradan gireyim ki aklınıza bir şüphe olmasın. Bu bizim Instagram sayfamız arkadaşlar. Cep dolduran hesabı bizim Instagram sayfamız. Zaten profilinde kendi kişisel hesabımı koydum. Oradan da e, bakabilirsiniz. Bu arada internet biraz yavaşmış. <clears throat> Bakıyorum, bakıyorum nerede o şimdi? Bitcoin kazımı kısmına geldim. Şu öne çıkarılan hikayelerde. Ee, burada sistemi tanıtmışım. İkinci story'de bakalım ne varmış. Yeni uyandım ve Bitcoin kazanmayı aktif ettim falan filan demişim. O zaman bir dolar varmış hesapta. Ee, burada bir ödeme kanıtı var. Bitcoin kazımından ilk ödemesini alan kişi burada arkadaşlar. Şöyle fazla görünmüyor burada da gidip kendi cihazınızdan bakarsanız detaylı görebilirsiniz. Ee, burada da ikinci ödeme alan kişi var. Şurada aldığı Bitcoin'i göstermiş. sıfır virgül dört sıfır bir almış, ödeme almış ee, Bitcoin. Burada da ben de blockchain'i çektim. sıfır nokta elli dolar çekmiş. Denemek için çekmiş bu da. Bu şekilde ödeme kanıtları da mevcut. Ben biriktiriyorum. Çok fazla biriktirip çekeceğim. Zaten yükselişte bu sıra daha da yükseleceğini düşünüyorum. Ee, hatta onu da bir göstereyim. Bir Bitcoin ne kadarmış? Şu an burada yazıyor mu acaba? Ee, Bitcoin elli yedi bin dolar, elli yedi bin beş yüz kırk dokuz dolar arkadaşlar. Yani ne kadar fazla biriktirirseniz her gün artışa geçiyor zaten. O kadar fazla kazanırsınız. Sizin için kar. Geleceğinize yatırım yapın. Ee, size şimdi açıklama kısmına vereceğim linki zaten. Açıklama kısmından vereceğim linki buraya yapıştırıyorum ben. Yani sizde nasıl görünecek onu gösteriyorum. Siz buradan ee, şöyle ister bilgisayarınıza indirin, ister iOS, ister Apple, e, yok iOS, iOS Apple aynı şey değil mi? Gerçi Android veya Apple istediğini indirebilirsiniz. Şunu söyleyeyim, en kötü bilgisayar en iyi telefondan daha fazla kazar. Bu bir gerçektir arkadaşlar. Ee, lütfen yorumlarda benim böyle böyle bir bilgisayarım var ya da ben indirdim ne kadar sürede ödeme alırım gibi sorular sormayın arkadaşlar. Çünkü her cihazdan e, farklı kazımızı veriyor. Bu tamamen işlemciye bağlı. Bu arada ekran kartını kullanmıyor. Ekran kartına bir zararı yok. İşlemciyi kullanıyor. İşlemcinin ömrünü azaltır mı? Tabii ki hayır. Siz buradan kafanıza göre de ayarlayabilirsiniz. Eğer oyun oynuyorsanız. Mesela ben video çekiyorum. Şu an bunu azaltmam daha faydalı olur bilgisayar açısından. Ben böyle kapattım. İstersem şöyle hafiften açarım. Çok çok e, yavaş kalsın. İstersen fullerim. Bilgisayarın ışığı yoktur. Fullerim. Bu şekilde kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdilik kapatayım. Siz buradan indirdiniz, tamam mı? Ee, şöyle indirdiniz. Zaten kolay bir arayüzü var. Size şöyle bir kısım gelecektir. Şöyle bir kapatayım ben bunu. Açayım. Size böyle bir sayfa gelecek. Eğer bilgisayarda yapıyorsanız. Bakın şu sol, e, özür diliyorum, sağ üstte şöyle mouse'un gösterdiğim kısımda. Hatta şurayı çizebiliyor muyuz? Şöyle çizeyim ben size de.
Kalem malem yok mu ya bunda, nasıl bir sistemmiş bu? Şöyle şurada gördüğünüz üzere şu yıldızın hemen yanında bir C gibi bir şey var. Bunu ee, şöyle tıklıyorsunuz ve ana sayfaya atıyor arkadaşlar. Eğer sizde şöyle bir off max kısmı varsa bunu ne kadar hızlı çalıştırmak istiyorsanız o kadar max'a yakınlaştırın. Bu şekilde sizin için arka planda çalışıyor. Minimum ödeme tutarı sıfır virgül sıfır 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 bir olacak. Yani bu sekiz kısmında bir olacak arkadaşlar. O zaman ödeme alabiliyorsunuz. Ee, tabi borsanıza dikkat edin. Mesela B T C Türk'e çekecekseniz e, B T C Türk'ün istediği limit sıfır virgül sıfır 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 bir'dir. Yani burayı da dokuz yapıp buraya geçirmeniz lazım. Ee, yoksa Bitcoin'iniz böyle boşlukta kaybolur gider. Bundan dolayı dikkat edin. Ama Paribu'da öyle bir sınır yok galiba. Paribu'da direkt sıfır virgül sıfır bire geçince çekebiliyorsunuz. Ee, referans kısmı var. Bunu anlatacağım. Ödemeyi nasıl alıyorsunuz? Şimdi şu sağ kısımda Withdraw B T C denilen bir kısım var. Buna tıklıyorsunuz. Ve buraya sizin Bitcoin adresinizi yapıştırıyorsunuz. Nasıl oluyor? Ben Paribu'ya gireyim. Ve buradan cüzdan kısmına geliyorum. Ben Paribu'ya çekeceğim galiba. Öyle düşünüyorum şimdilik. Şurada Bitcoin kısmı var. Yatır kısmına gelip burada size özel bir cüzdan veriyor. Bu cüzdanı kopyala diyorsunuz ve nerede kalmıştık? Heh. Buraya yapıştır diyoruz, tamam mı? Bu sadece size özel bir cüzdan. Daha sonra buradan istediğiniz limiti seçiyorsunuz. Yani ne kadar çekecekseniz onu yazıyorsunuz. Ben hepsini çekiyorum diyelim. Ee, burada yazmış zaten minimum tutarı. Ve buradan ben robot değilim deyip çek diyorsunuz ve bu kadar. Daha sonra para hesabınıza yatıyor. bir ila üç günü diyorlar ama bir günde falan yatıyor maksimum para. Bu şekilde. E, affiliate kısmı var. Yani şöyle göstereyim size. Referans kısmı var. Referans paylaşarak zaten buradan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu işin sırrı aslında bir nevi referans. Eğer çok sağlam bir bilgisayarınız ya da sisteminiz yoksa. Burada gördüğünüz üzere bende doksan dokuz kişi var ama aktif kazım yapan kişi sayısı bir. Buradan copy link diyorum ve bunu artık TikTok olur, Instagram olur, ne bileyim YouTube olur, bu tarz yerlerde paylaşarak ee, kullanıcı çekiyorsunuz. Böylelikle hem siz faydalanıyorsunuz hem kullanıcılar faydalanıyor. Kullanıcılar ekstra kazım hızı alıyor. Aynı zamanda e, bizden de kayıt olursanız x iki gibi bir şey alıyorsunuz. Yani ulan nasıl bir cümle oldu? İki kat hızlı kazım alabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. E, öyle bir şey geliyor yeni gelenlere. Bundan dolayı e, bir bildirim geldi. Bundan referansla kayıt olmanız mutlaka önemli. Yani ne kadar hızlı e, aman ne kadar referansla kayıt olursanız bu tarz sitelere o kadar fazla kazanırsınız, haberiniz olsun. Burada e, bazı sistemlerden bahsetmiş ama buralara fazla gerek yok. Zaten siz sonradan girerseniz burada affiliate kısmından bahsetmiş.
Bu şekilde arkadaşlar, eğer anlamadığınız bir kısım olursa bana açıklama kısmından sorabilirsiniz. Yani şöyle bir şey olacaktır. Ben kazım yapıyorum, bu hızım artıyor ama param düşüyor. Neden? Bu tamamen Bitcoin'in hareketine bağlı arkadaşlar. Misal bugün Paribu'ya bir daha gireyim. Kolay al sat kısmından size göstereyim. Bir Bitcoin mesela bugün dört yüz otuz yedi bin lira ya. Eğer bu Bitcoin yarın üç yüz bin liraya düşerse siz burada kazım, e, yüksek olsa da paranız düşecektir. Hani dolar gibi düşünün. on dolarım var, her gün dolar alıyorum ama param düşüyor. Neden? Çünkü dolar da düşüyor. Aynı şekilde düşünebilirsiniz. Bugün dört yüz otuz yedi bin lira, yarın beş yüz bin lira olabilir bu para. Ne kadar fazla biriktirirseniz şimdiden o kadar yarınıza yatırım yapmış olursunuz. Açıklama kısmında linkler mevcut zaten. Aynı zamanda kanala da abone olarak diğer sistemleri, e, kullanabilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. E, sosyal medya hesaplarımızı falan da takip ederek destek olabilirsiniz. Videolara, aman bilgilere falan önceden erişebilirsiniz. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. İyi günler herkese.
Gök Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Gök Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu. Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu.